Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Metin iki, Mobil Metin iki hesap tanıtımı videosu. Bu hesabı ben kastım arkadaşlar. Kaliteyi de biraz ultra'ya alalım. Evet. Ultra kalitede işte böyle gözüküyor. Hesabımız otuz üç level. Yani serverda güzel hesaplardan bir tanesi. Bunları ben nostalji için taktım. Envanterimizde bir adet artı dokuz geyik boynuz yay. Bir adet artı dokuz dolunay kılıcımız. Bir de kırmızı çeliğimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi abolozumuz bin altı yüz elliye on iki güç artı dokuz. Gümüş bileziğimiz bin iki yüz H P artı dokuz. Beşgen kalkan yetmiş dört savunma artı dokuz. Zincir kapşon, e, kaskımız artı dokuz altmış beş savunma yine. Ve koyu kırmızı takım seksen üç savunma artı dokuz. At sırtı savaş yayı da yüz otuz üçe iki yüz bir vuruyor arkadaşlar. Gayet güçlü bir yay. Ya ben nostalji olsun. Hani yirmi yirmi beş level arkadaşlarla böyle vs atıyorum. Adamlara iki falan atıyorum yani. Hatta bir saniye. Aa bak burada yirmi bir level birisi var. Duello yollayacağım. Kanka vs gelsene. Server tanıtımı vs. Bakalım. Adam oyundan çıktı galiba. Aa, bir tane daha var benim gibi. V S gelecek mi bakalım. Kabul edecek mi sanmıyorum ama. Ya buna da uyuz oldum. Sabahtan beri savaş isteği yolluyorum. Aa, karizma tilki. Dur kanka. Kanka V S gelsene. Videoya da yollamış. O da oyundan çıktı herhalde. Allah Allah. Şurada bir tane Sura var. Bakalım onunla deneyelim. Çok güçlüyse, yani level'ı yüksekse ben de başka itemler giyeceğim. Ama yok, ben bunu çok rahat yerim. E, V S gelsene kanka.
Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum vuruşumu. Şöyle iki vuruşta sekiz level adamı öldürdüm. Aa, dur dur dur, sen bir düello gel. Şu otuz yatıralım hadi. Allah'ını seviyorsan bir düello gel. Yes de yes de yes. Hadi ya, kabul etmiyor ki. Gidip şuradaki Sura'yı kesecektim. Eğer kabul etseydi. Evet arkadaşlar, şimdi size otuz level Sura'ya ne olacağını az sonra göstereceğim. Şöyle vuruyoruz. Aa, pot işte. Aha, becerilerini yaktılar. Öldü. Ve atak kalks. Aa, Sura geliyor. Aa, Sura geliyor. Allah. Vur. Vur amına koyayım, vur gavura. Ok bitti anasını satayım, dur. Dolunay'a geçiyorum. Geçmişle zıplatırım seni. Aa. Duello gel. Ya görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben daha bunları giymiyorum yani. Bunları giysem harbi zıplatırım server'a. <laughs> Bazı eksiklerimiz var. Ok bitti daha demin ya. Lanet olsun. Ya bu ok bitme huyuna nefret ederim. Böyle bir V S videomuz olsun. Ana hatıra kalsın. Server'ı nasıl yani nostalji itemlerle dümdüz ediyoruz adlı video. Ya işte bu tahta kolyeyi de yaptım mı zaten eğlencelik bir server. Bu kadar kasmaya yeter yani, bu kadar kasmamız. Şey yaparız. Ben bu dolunayı da sırf bu yüzden tutuyorum. Bazen savaşta ok mok bitiyor. Devamına dolunayla yardırıyorum yani. Görüntü kalitesi bu şekilde. Serverda bayağı bir kişi beni tanır. Ya oynayan bütün oyuncular beni tanır. Seven var, sevmeyen var. Şöyle bir at aldık. Arkadaşlar bu seksen milyon. Yank. Yani şu üzerimdeki yüz milyon, yüz seksen milyon sadece şurası. Ama yapacağız, daha daha değerli itemler yapacağız. Şu adamı bir tane vursam ne olur lan onlarla. Dur bakayım vurayım. Affet, videodayız. Affet beni akşamüstü. Allah gel gel gel. Gel oğlum. Erkek sen kaçma lan. Erkek evladı. Gel. Abi bir yere gidiyor. Gitmiyor. Oyun hatası. Şu an buralarda bir yerlerde. Karizma tilkiye bak. İşleri büyütmüş. Dokuzlarla mokuzlarla oynuyor artık. Helal kardeşime. Ya böyle bir nostalji güzel oluyor. Bir de nostalji böyle bir savaşçı çar yapmaya düşünüyorum. Elime biraz vakit geçerse. Hani bir seviye falan. Bir nostalji savaşçı yapmayı düşünüyorum. Nostalji hesaplar güzel oluyor. Ben en çok şöyle adam keserken keyif alıyorum mesela. Şöyle kestiğim zaman bir şey anlamıyorum. Zaten böyle güçlüyüz, kesiyoruz ama mevzu şöyle kesmekte. Ya da bak şu da, şu da çok yakışıyor lan. Vallahi bak bu ikisi de çok güzel bir kombinasyon oldu. Böyle de oynayabiliriz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenin, bir yorum atın. Bir şeyler yapın artık. Şu ekonomiye bir sahip çıkalım ya. Metin iki zaten mobil Metin ikide şu anda oyuncu kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi eskiden burada çok savaş dönerdi de. Şimdi dönmüyor maalesef. Oyuncu kalmadı. Aslında şöyle çok şekil oluyormuş ha. Harbi böyle var ya. Çok aşırı derecede şekil oluyor. Bakın arkadaşlar yani millet artık güçten sıkıldı. Nostalji itemlerle geziyor. doksan sekiz seviye adam. Görüyorsunuz zırha bak.
Hangi zırh daha güzel gözüküyor? Ama onun zırh biraz daha iyi gözüküyor ya. Da kaç seviye bakayım o zırh? Videoyu uzatıyorum. Uzun süredir video atmadım. Uzun uzun bir video izleyin. Zırh satışına bir gidelim. Lan yine atladım. dokuz seviye, on sekiz seviye. Ulan adamın giydiği zırh burada yok ki ya. Bana. Oo. Adam nadir bir item düşürmüş. Bazen oluyor bu itemler. Öyle. Kardeş o zırh ne amına koyayım. Türk olmayabilir. İki tane vursa bayıltır bizi burada. Neyse arkadaşlar, bu video böyleydi. Beğeniyoruz. Kanala abone oluyoruz. Bir de Mobile Legend videoları falan gelecek. Yani Wild Rift pardon. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu server açılsın artık. Bu serverlık bir şey kalmadı. Server açılsın, devamına bakarız artık. Oyuncu durumuna göre, şey durumuna göre resmi sunucu açıldığında ben video çekerim zaten büyük ihtimalle. Ölmezsek kalmazsak videomuzu çekeceğiz resmi sunucuda da. Bunu böyle yaptım ama çoğunu görmediniz siz. Ama kesinlikle kimseden destek almadım tabi. Hepsi kendi emeğim. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Yoksa video uzuk, uzak, uzak yerlere gidecek yani. Hadi kapattım. Görüşürüz, bay bay.